Kürtaj haktır, yargılanamaz. Kürtaj hakkını savundukları için kız kardeşlerimiz yargılanıyor. Herkesi on dört Kasım'da Bayraklı Adliyesi'ne bekliyoruz.
Kürtaj hakkı yargılanamaz demek için on dört Kasım'da saat onda Bayraklı Adliyesi'ndeyiz.
on dört Kasım'da Bayraklı Adliyesi'nde kız kardeşlerime destek olmak için ben de oradayım.
on dört Kasım'da kürtaj hakkını savunduğu için yargılanan kadın arkadaşlarımızın yanında Bayraklı Adliyesi'ndeyiz. Sizleri de on dört Kasım'da Bayraklı Adliyesi'ne bekliyoruz.
Bir kadın kendi isteği, kendi iradesiyle hamile kalmış ise hiçbir güç o kadını, o çocuğu doğurmaktan zaten alıkoyamaz. Ama istemediği bir gebelikle karşı karşıya ise, tecavüz sonucu olsun, çeşitli baskılar, zorlamalar sonucu olsun, hiçbir güç de o kadına o çocuğu doğurtamamalı. Ve kadın bu çocuğu istemiyorsa kürtaj yapabilmeli. Bunun için ne duygusal, ne fiziksel, ne yasal hiçbir zorlamayla karşı karşıya kalmamalı. Tekrar söylüyorum, kürtaj haktır ve karar tamamen ve sadece kadınındır.
Bu perşembe yani on dört Kasım'da saat sabah onda Bayraklı Adliyesi'nde kürtaj hakkını savunan kız kardeşlerimizin davası var. A K P'nin kadın düşmanı politikalarına karşı bir arada olmak, bedenimiz bizimdir demek için tüm kadınları davaya çağırıyoruz. Kürtaj haktır, yargılanamaz.
Kürtaj hakkımız engellenemez. Kaç çocuk yapacağımız bizi ilgilendirir.
Kürtaj haktır, yaşam kadındır.
Bedenimiz de bizim kararımız da.
Kürtaj haktır, karar kadınların.
on dört Kasım'da Bayraklı Adliyesi'nde kız kardeşlerime destek olmak için ben de oradayım.
Bedenimiz, emeğimiz, kimliğimiz bizimdir. Kürtaj hakkımıza sahip çıkmak için on dört Kasım'da Bayraklı Adliyesi önündeyiz.
Kardeşlerimiz kürtaj hakkını savundukları için yargılanıyorlar. Ben de kürtaj hakkını savunuyorum. Beden benim bedenim, kürtaj benim hakkım diye düşünüyorum ve onları desteklemeye gidiyorum. Hepinizi Bayraklı Adliyesi'ne bekliyorum.
Kürtaj hakkımız engellenemez demek için on dört Kasım Perşembe saat onda Bayraklı Adliyesi'nde buluşuyoruz.
Ben Ferdane Çöl'ün annesiyim. Benim kızım öleli iki sene oldu. İki senedir bu davasına bakmıyor devlet benim kızım. Dört tane çocuğu ortada kaldı. Başbakan çocuk istiyor. Kürtaj yaptırmamak istiyor. Bu kadınların niye öldüğünü müdafaa etmiyor? Niye aramıyor? Niye sormuyor? Bir kere niye çıkmıyor Başbakan, Adalet Bakanı, Fatma Şahin? Ondan sonra Cumhurbaşkanı niye bunlara sahip çıkmıyor? Bu kadınlara sahip çıkmıyor. Kürdaş'a sahip çıkıyor. Kadınları, çocuklara sahip çıkıyor. Bunlara yer, ayrı ayrı ayırmak istiyor da bu ölen kadınlara niye istemiyor? Bu çocukların annelerini niye istemiyor, sormuyor, aramıyor? İki senedir benim kızımı öldürttürenler elini kolunu sallayıp geziyor. Ferdane Çöl'ün annesiyim ben.
Kürtaj Kürtaj diye bağırıyor. Bir kere de kadınlar niye ölüyor diye niye bağırmıyor Başbakan, Cumhurbaşkanı Fatma Şahin?
A K P'nin kadın bedeni üzerinden ürettiği bütün politikalara e, karşı çıkmak adına on dört Kasım saat onda Bayraklı Adliyesi önünde hep beraber olalım. Yaşasın kadın dayanışması diyelim. Kadınlar, haydi A K P'ye karşı hep birlikte olmaya.
Bir kadının doğum yapıp yapmama kararını devlet veremez. Kürtaj kolay verilecek bir karar değildir. Ancak kadın eğer kürtaj olmaya karar verdiyse devlet bunu yasaklayamaz. Kürtaj haktır, yargılanamaz demek için on dört Kasım'da Bayraklı Adliyesi'ndeyiz.
Kürtaj haktır, on dört Kasım'da Bayraklı Adliyesi'nde.